Daima iyilerin kazandığı bir dünya inşa edebilir miyiz? Diye düşünüyordu. İçinde bir boşluk vardı ancak bu boşluğu ne ile, kim ile dolduracağını bilemiyordu. Hep düşünüyor, hep düşlüyordu. Bir şeyler olmalıydı. Bu kadar basit değildi. Bu dünyaya gelmesinin bir sebebi olmalıydı. Evet, biliyordu. Belki bir Einstein değildi ya da bir Frida ama onu bu düşünceleri iten bir neden olmalıydı. Saat yirmi üç kırk beş olmuştu. Aylardan Mayıs'tı ve gökyüzünde tek bir bulut bile yoktu. Kafasını sağa doğru çevirdi ve o da ne? Bir bulut. Doğum yapan bir rahibe silüetiydi bu. Birden kumru seslerini duydu. Havada uçuşuyorlardı. Kumrular karanlıkta uçar mı? Diye geçirdi içinden. Olağanüstü bir şeyler vardı işte. Sonra birden doğruldu. Onu bu hayal dünyasının içine daha çok iten bir şeyler karalayacak ve bilgisayarının başına geçecekti. Sağ avucunun dışına doğru uzanan kısmını sızlatan birkaç dizi daha izlemeyi planlıyordu. Kim bilir? Belki bir gün gerçek hayatta da sağ avucunun dışına doğru uzanan kısmı sızlatacak bir şeyler yaşayabilirdi.